Değerli kardeşlerim, 95. ayet bize şunları bildiriyor. Yani Allah bizi yetiştirmek istiyor. Daha önce söylediğimiz gibi vasıflarımızı yüklenmemizi istiyor. Bunlardan biri de vicdandır. Vicdan birdenbire yüklenir mi insanlarda? Hayır. Yüklenmez. Kendimizi alıştırırsak bugün vicdan, 3 gün sonra başka yerde vicdan, 5 gün sonra farklı yerlerde vicdan konusu yerlerine, değerlerine göre kendimizi alıştırırsak vicdan manasının formatları yüreğimizde gelişir. Nefsimiz alışır, artık vicdan aklı selim harekete geçer. Anında dakik jetonu düşer. Vicdanımız bizi tetikler, bizi rahat bırakmaz. İşte burada verilen ceza ya da işte av hayvanları ya da Beytullah'ta, Mekke'de, Medine'de ya da başka bir yerlerde kasti yapılan hal ve hareketlerden, alışkanlıklarımızdan, cehaletle, bugün cehalet devrindeyiz. Yani bugün, o gün de öyleydi. 14 asır önce de öyleydi. Bugün de gene öyle. Mesela örnek veriyorum. Vicdanı olan insan bir hayvanı alır, yere vurur, öldürür mü? Hayır. Onun canını acıtmadan, işte ona bıçak çalarak ya da besmele ya da tekbir getirerek ya da onun bir canlı olduğunu, canının yanacağını düşünerek veya yerine göre, yani burada anlatılan bizden istenen vicdanınızı çalıştırmaya alışın. Vicdan, yani vicdan, bizde vicdan var mıdır? Hayır. Allah bizi vicdana alıştırıyor. İşte konunun içeriği budur. Bazı yerler kutsal olması manasıyla o ön belleğe geçince vicdanımız zaman zaman bizi tetikler. Birçok konuda, bazı konularda ve daha sonra o yoğunlaşır. Vicdanımız daima bizi rahat bırakmaz. Doğru işlere yön almamıza kolaylıklar sağlar. Vicdan, vicdan, vicdan. Vicdan çok büyük olaydır. Teferruatı çoktur. Allah bu ayetle bizim vicdanlarımızı tetiklemek istiyor. Formatlarını, vicdanın formatlarını yavaş yavaş alıştırmamızı, kendimizi bu alışkanlık üzerinde doğrulara alıştırmamızı istiyor. Çünkü bu bize ihtiyaç olan ve layık görülen en mükemmel bir vasıf, sıfattır. Kalbimizin sıfatıdır. Onu illa giyinmemiz gereken, bizim lehimize olan bir manadır.